E, Galatasaray takımını tutardı.
A Milli Futbol takımının umut vadeden yeni ismi Emre Mor Galatasaraylı çıktı. Annesi açıkladı.
E, Galatasaray takımını tutardı. Bu, bu bir yalan değil yani. O aşağı yukarı öyleydi.
Danimarka'nın Nordsjælland futbol takımında oynayan on sekiz yaşındaki Türk oyuncu Emre Mor, ailesinin de telkiniyle doğup büyüdüğü ülkenin değil, Türkiye'nin milli takımında oynamayı seçti. Bu karar teknik direktör Fatih Terim'i de çok sevindirdi.
Emre daha çok gelişecek eminim. Ee, şu andaki durumu sıra dışı bir oyuncu görünüyor.
Peki bir anda yıldızı parlayan ve yerli Messi yakıştırması yapılan bu genç oyuncu kim? Emre Mor'un hikayesi bin dokuz yüz doksan yedi yılında Danimarka'da başladı. Kopenhag'da fakir bir mahallede ailesiyle yaşıyor. Antrenmanlara belediye otobüsüyle gidip geliyor. Annesinin de desteğiyle hayatını tamamen futbola adadı. Bu yüzden on altı yaşında okulu bile bıraktı.
on iki yaşına gelse yani biraz sorunlu bir yerlerde yaşıyorduk. Yani kötü yerlerde yaşıyorduk doğrusu. Çocuklarımızı tabii ki yani orada büyütmeye mecbur kaldık.
Ja, tak.
Birçok defa futbol takımlarının seçmelerine giren ancak istediğini alamayan Emre Mor, iki bin on üç yılında talihsiz bir kaza geçirdi. Ayağını kırdı ancak bu da onun içindeki futbol aşkını durduramadı.
E, aşağı yukarı iki ay yattı, ondan sonra hemen kalktı. E, antrenmanlarına başladı. E, Emre güçlü bir çocuktur. E, aile konusunda duygusaldır.
iki bin on beş yılında Danimarka'nın ünlü kulüplerinden Nordsjælland'a transfer olan Emre Mor, futboluyla kısa sürede dikkat çekmeyi başardı. Türkçe konuşamayan Emre'yi ilk Fatih Terim keşfetti. Titiz bir çalışmanın ardından genç oyuncuyu Türk milli takımı kadrosuna kattı.
Emre daha çok gelişecek eminim. Ee, şu andaki durumu sıra dışı bir oyuncu görünüyor. Ama çalışması lazım. Ee, futbolu doğru oynaması lazım. Onu söyledim zaten ben ona. Muhakkak hocası da e, uğraşıyordur. O zaman çok daha başka yerlerde olacak.
Emre'nin hayali, en büyük hayali Real Madrid'e gitmektedir.
Bir trafik kazası nedeniyle babası dört aydır hapiste olan Emre Mor, şimdi Euro iki bin on altı için milli takımla beraber antrenman yapıyor.
Emre'me güveniyorum. Başarılı olduğunu da biliyorum. Her zaman yaptığını yapsın, sevdiğini, hayaline kavuşsun.